Ahlaksızlar Kulübü havamda hiç değilim ya. Hiç böyle şen şakrak bir havam yok şu anda, onu fark ettim. Çok güzel güzel. Kuzey senin ben götünü sikeyim. Orospu evladı alo. Dedim 50 sefer Selman yazacağına derdin ne onu yazsana amına koyayım. Hocam Kemal okula vodka getirmiş. Aga dedi sikerler böyle işin çayını çorbasını. Adam bağırıyor amına koyayım. Ben zigot mu? Aa. Siyaset her bok konuşulur. Sorunuzu sorun. Doğru söyledi. Hiç eşek siktim mi dedi. Saniyesinde buradasın. Hoş geldin. Saniyesinde buradasınız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Yabancı mı var lan yarram falan. Memoli arıyor. Memoli arıyor. Ne haber canım? Ne kadar yavşak bir herifim.
WhatsApp'a bak sadece. WhatsApp'a bak. Yavşak bir herif.
Ne alaka? Gel sen de izle amına koyayım. Kimse yok yani şu anda.
Ciddi.
Şöyle. Emülatörden Standoff 2 oynuyorum bu arada. Çok vizyonlu bir orospu evladı alo. Kendi kitlemden hiçbir bok beklemediğim gibi. Sohbete muhabbete zaten kitlem yok şu anda elimde. Bir gün bu şey yavşak Mehmet Ali, ben Mıstık gittik. Rakımızı koyduk masamıza. İçiyoruz ama hiçbir şekilde o rakıyla suyun dengesi vardır yani. Onu ayarlayamıyorsun aga. Şey oldu. Mıstık hani artık kimse sarhoş değil yani. Şey yaptı böyle kalktı. Aga dedi sikerler böyle işin çayını çorbasını. Sarhoş taklidi yapıyor bu piç. O sırada da benim manita arıyor. Ben manitayla konuşuyorum falan filan. Ulan arkadan bağırıyor amına koyayım. Ben zigot muyum falan filan. Ya ama sarhoş değil bu hani. Bu çocuk sarhoş olduğunda böyleyse bu çocuğa bir daha içirmeyin yani. Anladın mı? Öyle bir şey amına koyayım. Sarhoş olduğunda ne yaparsın? Sohbete muhabbete böyle kahkaha atarsın. Bol bol yüksek sesli konuşursun. Zaten ormanlık bir yerdeyiz. Hiç sıkıntı olmaz amına koyayım. Ayı çekersin üzerine. Bu bizim Mehmet Ali koltukta yatıyor falan. Ulan biz bu çocuğu ayıltamadık amına koyayım. Sonra zaten ışık yok fazla. Ulan Mehmet Ali ile Mıstık tepişmeye başladı. Hani şey moment vardır ya. Sikerler amına koyayım deyip böyle arkana yaslanırsın. Olanı biteni şöyle izlersin. Abi bunlar amına koyayım diye izlersin. Tam olarak o kıvamda bir yerdeyim yani. Bu da böyle bir anı.
Ne zaman Forest oynayacağız ya? Hayır.
Biz normal bugün oynayacaktık kanka. Ama bir şeyler oldu, oynayamayacağız.
One week later.
Ya Forest oynayacak. Güzel güzel. Kuzey senin ben götünü sikeyim.
One week later.
Forest yok mu Selmoş'um? Forest yok kanka ya. Amına kodumun yerinde bizim torba. O bana gelirim dedi sabah. O da gelmedi amına koyayım.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Ya chatte rastgele diye birisi var. Efendim dedim oğlum 50 sefer efendim dedim. 50 sefer Selman yazacağına derdin ne onu yazsana amına koyayım. Buyur canım kardeşim. Yok oğlum da 5 izleyicimiz var amına koyayım. Şimdi ban atmaya başlarsak. Memoli banlarım seni. Çok ciddiyim. Banlayabiliyor muyum?
Moderatör olarak ekle. Moderatör olarak ben seni arram başı eklerim. Şöyle şuraya çekeyim. Bilim, fizik, siyaset her bok konuşulur. Sorunuzu sorun. Muhabbet edelim. Biliyorsan oyunu hiç anlatmıyorum o zaman sana. Şimdi ne oluyor? Tanrı'yı öldürdü mü bu? Ben bu oyunun lore'unu hiç bilmiyorum. Adal'dan da dinlemedim. İki canlı iki boş. Okey. Öptüm keyfan. Tanrı'yı nasıl öldürdün ya? Canlı mı attı? Boş attı. Şimdi canlıdır o zaman ya. Sıkalım. Double or Nothing. Double or Nothing diye bir şey mi var bunun? Biz bunun şey multiplayer'ını Roblox'ta oynuyorduk. <laughs> Amına koyayım, Roblox kapatılmadan önce. <laughs> Çok iyiydi. Bıçak verdim, güzel. Ya şu bira şişesini senin mabadına dolu alacak. Şu an risk alacağım ya. Bak mesela şu an boş. Şu an tekrar büyüteçte bakabilirim. Ama risk alıp kesip ateşleyeceğim direkt. Ananam. Oran yok biliyorum zaten. Ama ne bileyim çember daraldı ya. Afganistan'da kaçak Kürt ticaret işlerini anlat. Kaçak Kürt ticaret işini anlatamam ama. Kaçak Kürt değil, kaçak eşek ticareti kardeşim. 10. da şöyle bir şey yaşamıştık. İngilizce dersindeyiz. Fatma Hoca geldi işte falan filan. Arkada bir cümbüş var. Bir tane Kürt var. Kürt yok da Mert'in de ve bıyığı var şöyle hafiften hani Kürt'ü andıran bir bıyık. İngilizce dersindeyiz. Hoca bir şeyler anlatıyor orada. Ulan bizim de ilgimizi çekmedi. Hani hepimiz İngilizce bilen çocuklarız, anladın mı? Birisi şey yaptı. Mert dedi, doğru söyledi. Hiç eşek siktim mi dedi. Ulan biz arkada gülüşüyoruz, gülüşüyoruz, gülüşüyoruz. Hoca artık dayanamadı yani. Hiç bağırdığını kızdığını görmemiştim Fatma Hoca'nın ama ilk defa orada bağırdı kızdı ve dedi ki oğlum neye gülüyorsunuz? Lan ben Efe'ye bakıyorum. Efe Burak'a bakıyor. Burak Mert'e bakıyor. Mert bana bakıyor. Emir Yiğit ayrı bir alem zaten. Aynen üçgen şeklinde birbirimize bakıyoruz. Hoca şey yaptı. Sordu hani. Hocam Mert bir şeyler seviyormuş. Yani hala daha goy goyundayız ama koyayım. Yani kadın sorsa açıklayamayacağız. Geldi Mert'in yanına oturdu hoca böyle kolunu attı. Mert oğlum bir derdin varsa <laughs> anlatabilirsin dedi. Biz hani artık şöyle falan böyle kalmadı yani. Hocam dedi derdim yok ya dedi. Benimle dalga geçiyorlar dedi. Ne diye <laughs> dalga geçiyorlar oğlum dedi. Ulan işler ciddileşti. Bizi bir ispiyonlarsa yarrağı yedik orada. Anladın kalmıştık yani. O an çok komikti. Fakat şimdi anlayıp yarrak gibi geldi ana hakikaten. Üçüncüsü boş. Üçüncüsü boş. Ben şimdi ne yaparım biliyor musun? Şunu alırım. Üçüncüsü boşsa ya iki ya bir. İkisinden birisi de boş. Tamam mı? Şununla bir tane mermiyi çevirdiğim zaman üçüncü zaten boş ya. Otomatikman dolu olacak ve adam ölecek.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bu nasıl oldu? Ananı sikeyim ya. <laughs> Eyvallah Berat'cığım. Yani çete Berat'ın girdiğini hissedebilirsiniz hemen. Berat gelip burada birilerini zorbalıyorsa eğer şayet. Berat rezil edebileceğim bir anı var burada arkadaşlar. <laughs> Kuzey, ben, Berat, 3 kişi viski almaya gittik. Ya daha doğrusu viski değildi yani. Toplaştıracaktık para, bir şey alacaktık. Tekele, Baron tekele. Abi dedik bize bir şey öner hani. Ergeniz, içeceğiz, sıçacağız. Şurada dedi Level 5 viskiler var dedi. Onlardan alabilirsiniz. Arkadaşlar Level 5 viski dediğiniz şey viski değil. Yani etil alkolün üzerine viski aroması serpiştirip böyle çubukla karıştırmışlar. Odunsu tadı da viski zannediyor. Ama yani çok böyle boğazdan geçmeyen bir acısı var. Böyle iğrenç bir tadı var. Hele ben zaten direkt beğenmedik. Biz biraz ham alkol amına koyayım. Harbiden ham alkol yani, anladın mı? Normalde viski dediğin %40'ı bulur. %42'yi zorlar ama üstüne çıkmaz. %40'ın altındaki ne de zaten viski denmiyor. O %47 miydi neydi amına koyayım? Aldık biz bunu, oturduk. Bardaklara katıyoruz. Ulan ben enerjisiz içecektim yani. Viski enerjisiz gider. Yani ben sevmiyorum. Sek severim ama yok aga, geçmiyor lan buradan. Geçmiyor, anladın mı yani? Boğaz burası. Geçmiyor aşağıya. Aga neyse biz enerjileri kattık, yavaş yavaş içiyoruz. Sonra dedim sikerler aga ya, bir şekilde biz bunu bir yani bok gibi bir şeye para verdik madem, kafaya dönüşsün bu. Ulan dedim hadi gelin şat diyoruz. Bir şat, iki şat, üç şat. Dördüncülerde tamam dedik, yavaşlayalım artık. Ulan Berat ilk defa sarhoş oluyor. Onun için bunun kafa gitti zaten. Bunun boğazı falan uyuştu ya. Alıyor bizim bardakları da şatlıyor falan. Ha dördüncü de ışık gitmedi aslında. Biz Kuzey'le birbirimize bakıyoruz lan dedik bu öyle pof bir şey değilmiş lan, hani birbirimize bakıyoruz ama yani hafiften böyle yavaş yavaş alkol bardakları çoğaldıkça şey olur ya, konuşma bir slow motion'a geçer, volümler yükselir. Orada bir yerdeyiz ama Berat da yok. Berat <laughs> baya ayakta da duruyor amına koyayım. Otursa daha az sarhoş olacak belki ama ayakta duruyor bir de. Lan dedim ben eski sevgilimi arayacağım. Lan ben arayacağım. Ha, aklımda bir şey var. Aradım da. Sonra Berat dedi ben de arayacağım. Kimi arayacağım? Eski fuck buddy'm. Ona kadar kimse mi yoktu diye sorası geliyor insanın. Harbiden yokmuş gibi yani gidip onu araması biraz garip. Neyse seviyormuş falan arasın dedik. Bizimkisi aldı telefonu parkta böyle volta atmaya başladı falan filan. Benim iki tane arkadaş geldi. Yani Ömer'i tanımıyordum da Mikail Asaf benim eskiden arkadaş. Onlar geldi yanımıza oturdu falan filan. Kuzey kustu ilk başta. Bizim Berat da kustu. Ama elleri falan kusmuktu. Berat hiç kendinde değil aga. Sonra bizimkiler ya oğlum bak bu gitmiş falan filan yapıyorlar. Bizimkisi de özür dilerim. Özür dilerim. Bak çok özür dilerim ama ben sizi sevdim falan yapıyor böyle. Yani tam sarhoş kafa. Ulan bizim çocuklar zaten şey hani şey olmuşlar hani biz sarhoş değiliz. Sarhoş çekemiyoruz şu anda diye yani. O kafada bir yani gün sonu bir de saat 11 falan yorgunlar ikisi. Ulan bizim Berat geldi bunun Mikail zaten hani biz kalksak da gitsek kafasında etrafına bakınıyor bırakayım. Bunun omzuna elini bir koydu.
Eli kusmuklu. Hacı bir siktir git <laughs> ya yapıyor falan filan. Böyle Berat'ın rezil bir an. Evet, Berat bir de hayatında özür dileyen bir insan değildir yani. Gidersin Berat'ı kız arkadaşının annesiyle yatarken basarsın yani kız arkadaşına. Sen de bana ilgi verseydin diyebilecek potansiyelde bir insan yani. Bu kadar özür R'si olmayan bir insan. Her bokta haklı yani bir şekilde. Özür dileyen bir insan değil ama iki lafından özür dilerim. Özür, bak, ben özür diliyorum bak ilk başta ama konuşacak bir şey demesi belli. Bir şey diyecek orada. Ama özür dilemekten ne diyeceğini unutuyor amına koyayım. <laughs> Fuck buddy'sine ne dedi bilmiyoruz. Bizden uzak konuştu. Ve 2023-2024 sezonunun kumarbazı 2025 kanka karıştı, kanka karıştı. Orada bir karışıklık oldu. Sen çaktırma onu. Selman uyan, 2025'teyiz. Oğuz uyan Oğuz. <laughs> Kafasından edit yapıyor favori şizofrenim. Lisede Kemal okula vodka getirmişti, onu anlatabilirim. Ha, benim anım değil ama anlatacağım gene de. Ya gene Fatma Hoca. Gene İngilizceci Kızıl Güzide Fatma hocamız. Canım hocamız. Kemal de o zamanlar bayağı teenager takılıyor böyle ergen kafası. Kemal bizimki zaten akşamdan kalma amına koyayım. Salak gibi kalan vodkayı da çantasına koymuş. Yani alkol havalı kanka. Okulda bile içeriz. Zaten gothic style. Ulan vodkanın içinde 20 siyal ya var ya yok. Ulan bizim salak da hani bir bok olacak ya işte çevresindeki ya kanka benim çantada vodka var ya falan yapmış amına koyayım. Amına koyayım bizimkinin salak arkadaşı yanından vodka şişesini kaldırırmış öyle. Hocam Kemal okula vodka getirmiş amına koyayım diye. Pet şişeye falan koy değil mi yani? Disipline falan gider diye bekliyorduk biz. Baya hani oyumuzu disipline gidecek diye oynamıştık baya. Biz Kemal üzerinden iddia oynadık. Tutmadı aga. <laughs> Rehberliğe falan götürmüş. Çocuk bayağı zorunlu psikoloğa falan başlamıştı. Her haftada psikiyatri kliniğine gidiyor. Her günde böyle arayıp bana söylüyor. Amına kodumun yerinde psikiyatriye gidiyorum. Sikkırı falan diyor böyle. Hiç ihtiyacı yok. Onu da biliyorum. Bayar yani psikiyatri kliniği onu yani. Kemal'cim dertlerini anlatabilirsin yavrum falan hani böyle insanlar bayar onu biraz. Ya kafa sikme amına koyayım ya falan yapar genelde. Aile dostu yayın değerli izleyenler. Vodka. En azından double yemeyeceğim. Evet. Öyle bir şey oldu. 3 dolu 3 boş ver değil mi? Şimdi öğrenelim bakalım hangisi doluymuş. Üçüncü dolu el. Tamam mı? İlkin ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda bir risk alıp kendime sıkabilirim bence. Gayet makul geldi şu an.
<laughs> NİRVANA moment. <laughs> Ya of ya. Selman Bey, Koray Bey olduğunuz iddia ediliyor. Doğru mu? Çok karıştırılıyor. Çok karıştırılıyor fakat benim aslında gerçek ismim neydi lan Koray Bey'in diğer versiyonu? Benim adım Koray değil. Benim adım... Aa siktir. Bakalım. Ha, Oray.
Oray?
<laughs> Oğlum şu tipe baksana bakayım. Ya şunun kurgusuna oturduğunu düşün. Sen bir insansın. Kurguya oturuyorsun ve şeyi görüyorsun. Şu suratı görüyorsun aga yani. Şu. Şu var yani. Sen Minecraft nasıl? Ekiple Minecraft. Sevmiyorum Minecraft. Sarmaz aga beni Minecraft. Sarmaz beni. Salın beni. <laughs> Buraya. Bana bir ikinci monitör sponsorluğu ayarlayabilir miyiz ya? Chat'e buradan bakmak çok lame, anladım. Lan boşlar bitti. Niye içip duruyorsun şunu? Mal mı lan bu? 3 dolu 2 boş. Her aman koyayım. Benim de şu an el temizlemem lazım zaten. Dolu mu gitti? Dolu gitti. Ay Allah. Gene dolu gitti. Bir tane dolu kaldı zaten. Tamam, full kendime sıkıyorum. Kaç dolu kaç boş vardı lan? Unuttum. Unuttum kaç dolu kaç boş vardı. Bir boş bir dolu var. Ne yapayım? Double atıp şey yapayım mı? Sıkayım mı karşıya? Bas. Kumarcı ruhumuzu ortaya koyuyoruz. Texas'ı bize sorarlar kardeşim. Aa! Aa, tamam. Kazanmışız. Çok iyi. Take the blue pill diyorsun. Kaç harf yazılabiliyor buraya? 4 harf mi? Aa, başta direkt item. Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor? Ben oyunun bu kısmını bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Kobra'nın linkini ben sana DM'den sonra şey yapalım, tamam. Tamam hadi kapatıyoruz.